Herkese merhaba. Alnus Yatırım Hazine Biriminden Eren Alp ben. Geçtiğimiz hafta yurt dışı piyasalarda neler yaşandı ve bunların ışığında bu haftaya yansımalarını konuşuyor olacağız. Genel kanı Fed'in 2023 sonuna kadar herhangi bir faiz indirimi yapmayacağı yönündeydi. Bu da şirket karlılıklarının düşerek, ekonominin yavaşlayarak hisse senedi piyasasına satış getirebileceğini beklentisi vardı yatırımcılar nezdinde. Fakat finansal kırılganlıkların artmaya başlaması Fed'den yıl sonuna kadar acaba bir faiz indirimi 2 veya 3 kere gelir mi beklentisi yavaş yavaş oluşmaya başladı. Geçtiğimiz haftaki videoda zaten aktarmıştım. Bir grup Kasım veya Aralık ayında bir faiz indirimi bekliyordu 2024 bekleyenlere karşılık olarak. Fakat yavaş yavaş 2 veya 3 kez faiz indirimi beklentisi görüşü oluşmaya başladı. Tabii bu Fed'in dot plot projeksiyonlarına henüz yansımış durumda değil. Fakat her zayıf veri bu görüşü biraz daha anlamlı hale getiriyor. Veriler nasıl geliyor ya da zayıflamaya devam ediyor mu? Bunlardan konuşalım. Geçtiğimiz hafta tabii videoda bahsetmiştik. PCE ve ISM verisinde zayıflama vardı. Beklentilerin altında gelmişti. Ve istihdam verilerinin beklentisini aktarmıştım. Cuma günü istihdam verisi yine beklentinin altında geldi. 236 binlik bir istihdam verisi geldi. Bu da dediğim gibi her zayıf veri risk iştahını bir nebze de olsa güçlendiriyor. Zayıf gelen veriler bizim için önemli hale geldi. Yurt dışı piyasalar Paskalya sebebiyle açıkçası çok hacimli değildi. Bugün itibariyle, yani çarşamba günü itibariyle gelecek veriler ve Paskalya'nın sonlanması sebebiyle artık piyasalarda hacim beklemeye başlıyoruz. Hareketliliğin başlamasını bekliyoruz. Çünkü önemli bir veri var. Mart ayı enflasyon verisi gelecek bugün itibariyle, çarşamba günü itibariyle Amerika enflasyon verisi ve akşam da FOMC tutanakları gelecek. Bu tabii piyasalarda dalgalanmalara neden olabiliyor. Onun haricinde de bu hafta itibariyle zaten bankacılık bilançolarında da gelen bilançoları, finansal tabloları görüyor olacağız.
Biraz hisse senedi piyasasından bahsetmek istiyorum. S&P ve Nasdaq 100 endeksinden. Şimdi S&P tarafında 4200 seviyesi gerçekten çok önemli direnç ve 2-3 haftalık bir rally sonunda piyasalarda biraz yavaşlama var. Tedirginlik var diyelim daha doğrusu. Çünkü hala bankacılık krizi konuşuluyor, resesyon konuşuluyor. Net bir şekilde FED tepe faizi ulaştı mı, ulaşmadı mı bunlar konuşuluyor. Biraz tedirginlik var. Bu tedirginliği de nereden görüyoruz açıkçası? Şöyle, Amerikan vadeli piyasalarında short pozisyonlarda bir artma var. Artmayı görebiliyoruz. Put opsiyonlara ilgi artıyor. Bu tabii ki de elinde hala hisse senedi tutmaya devam ediyor yatırımcılar. Fakat put opsiyon ilgisinin artarak aslında pozisyonlarını, portföylerini hedgelediklerini düşünüyoruz. Bunun sebebi de belirsizlik. Çünkü S&P tarafında 4200 seviyesi gerçekten önemli direnç ama önemli olan aslında Nasdaq 100 tarafı. Geçen haftaki videoda bahsetmiştim. Yani Nasdaq'ta boğa piyasasına girdiğimizi söylemiştim. Fakat şöyle bir durum var. Çok az sayıdaki mega kapasiteli hisse senedinin yükselişinden kaynaklı teknoloji hisselerinde bir hareket görmüştük. Yani endekste bir hareket görmüştük. Geri kalan katılımcılar ya da hisse senetleri buna eşlik edememişti. Şimdi böyle bir ortamda hala faiz durumunda, faiz konusunda net değilken ya da resesyon konusunda net değilken teknoloji şirketlerinin karlarında olası gerilme bu şirketleri ya da daha doğrusu Nasdaq 100 endeksini biraz pahalı hale getirebilir. Neden? Şu an 26 FK ile işlem görüyor Nasdaq 100 endeksi. Fiyat tarafı sabit kalsa dahi payda tarafında kazançların düşmesi bizim FK oranımızı yukarı çekerek esasında şu anki çarpanların ya da prospektif FK'nın pahalı hale gelebileceğini bize gösterebilir. O yüzden biraz kırılganlık var. Petrol tarafında ise yine OPEC'in 1.1 milyon varillik artışı piyasalarda bir gapli açılış, daha sonrasında talebin güçlü kaldığını görüyorduk. Burada önemli olan acaba yani OPEC tarafında ya da Suudiler petrolün fiyatını yukarıda görmek istediği için mi bu hamleyi yaptı ya da azalan talebe karşılık bir hamle miydi diye düşünüyor piyasa katılımcıları. Fakat genel kanı aslında OPEC tarafın ya da Suudilerin piyasa petrol fiyatlarını yukarıda görmek istediğinden kaynaklı. Bu da yaz ayı itibariyle talepte bir artış beklediğimizi iletmiştim petrol tarafında. Çin'in açılması, ABD sürüş sezonu gibi etkenler. 90 dolarları Brent petrolde görmemiz mümkün hale gelebiliyor. Altın tarafında biraz da Düzeltme ya da konsolidasyon, yavaşlama diyebiliriz her neyse. Fakat Fed'in tepe faiz noktasına ulaşacak beklentisi en basit bir şekilde güvenli liman altını beklentileri güçlü tutuyor. Orada da 2075-2100 dolarlar hala beklenti dahilinde. Yurt dışı piyasalarda genel aktarmak istediklerim bu yönde. Biraz da yurt içi piyasalardan bahsetmek istiyorum. Şimdi yurt içi piyasalarda Borsa İstanbul 100 endeksi biraz yatırımcıları üzüyordu açıkçası. Yani 2022 kadar kolay bir sene değildi. Kaynak girişine ihtiyacı vardı piyasanın borsa yatırım fonundan gelen. Fakat bu hafta itibariyle özellikle pazartesi günü güzel bir ivmeli momentum gördük, yükseliş gördük. Bu da bir kaynak girişi olmadan, borsa yatırım fonundan gelen bir kaynak girişi olmadan bir yükselişti. O sebeple piyasalar biraz daha rahat hale gelmeye çalışıyor ya da bunu istiyor. Yani seviyeler belki çok önemli hale gelmiyor ama özellikle BIST 100 endeksinde belki 5100 üstüne atabilirsek, orada kalıcı kalabilirsek güvenli bölge ya da piyasalar biraz daha rahat hissedebilir, piyasa rahatlayabilir ve hacim artışlarını görebiliriz. Benim için asıl önemli olan Nisan ayı sonu itibariyle bilançoların gelecek olması. Bu da bilanço beklentisiyle, yani daha öncesinde verilerini takip ettiğimiz sektörlerde erken pozisyon almaya itebilir yatırımcıları veya kurumsal yatırımcıları. O sebeple bilanço sezonunun gelmesi Nisan ayı sonuna kadar biraz daha bunların fiyatlanmasını görebiliriz. Majör destek zaten 4500-4600 seviyeleriydi ama 5100'ün üstünde biraz daha o sıkışmış yatayda hareket eden endeksin 3 aylık süreçte yatayda hareket eden görüntüsü değişmiş olabilir. Yine aynı sektörleri söyleyeceğim geçen hafta gibi çünkü veriler gerçekten iyi geliyor. Özellikle havacılık sektöründe veriler iyi geliyor. Otomotiv sektörünü zaten aylık veri itibariyle takip ediyoruz. Burada çok pahalı çarpanlar görmüyoruz. Tabii ki de güncel çarpanlar çok bir anlam ifade etmiyor. Geleceği fiyatlıyor genel itibariyle piyasa ama bu sektörlerde veriler iyi gelmeye devam ediyor. O sebeple yine tekrar ediyorum, yurt içi piyasalarda, yani yurt içi hisse senetlerinde yatırımcıların seçimi bir risk olarak görüyor olabilirler ama muhakkak portföylerinde bir nebze de olsa yüzdesel oranda belki daha az bir karşılık ayırabilirler. Yurt içi hisse senetlerine tutmalarını tavsiye ediyoruz mevcut çarpanlardan kaynaklı. İkinci çeyreğe yurt içi tarafta, özür dilerim, İlk çeyreği bitirmiştik. İkinci çeyreğe yurt içi tarafta iyi başladık. Devamının gelmesini bekliyoruz. Yurt dışı tarafta ise dediğim gibi S&P tarafında 4200 dolarlar, 4200 seviyesi önemli bir direnç. Nasdaq'ta yavaşlama var. Biraz daha veri odaklı gitmeye devam edecek piyasa. Herkese iyi günler diliyorum, iyi yatırımlar diliyorum. Görüşmek üzere.